Evet arkadaşlar, iki tane atlama ipi aldım. Biri Zeynep'in, biri Hasan Ali'nin. Götürelim. Zeynep, Hasan Ali. Bakın size ne aldım.
Aa,
İki tane atlama ipi alın bakalım. Hadi açın bakalım.
açamıyorum.
Aç bakalım Zeynep.
Anne ben açacağım. Şurada açılma yeri vardı.
Aç anneciğim.
Nerede bir? Anne, video bitince yapma.
Burada.
Şimdi atlayın anneciğim, dur.
Ben atlayacağım. Zaten geri içine koyarım.
Mavi renk. Geç bakalım Zeynep karşıya.
Dur. Ben anne açayım ilk önce.
İpini aç.
Anne şurada atlayayım.
Hadi atla anneciğim. Aa, Zeynep ip atlamayı öğrenmiş arkadaşlar.
Anne bak şurada atlıyorum. Ya olmuyor.
Çift ayaklı atlasana.
Çift ayakla mı? Tamam.
Evet. Dur bir de Hasan Ali denesin ablası, bir sen dur.
Bak açamadım. Bak şey yap, ben açayım mı?
Aa, Hasan Ali'nin ipi dolaşmış ablası, bir yardım eder misin? Hadi karşıya geç Hasan Ali, şimdi arkadaşlarına göster. Bak tam televizyonun önüne geç anneciğim. Hasan Ali'ninki bordo, Zeynep'inki mavili ip.
Hadi bak benim gibi yapacağım. Ben bak bana bakarak yap.
Ay dikkat edin.
Bak arkana al.
<laughs> Zeynep bir saniye, önce bir Hasan Ali atlasın. Atla annem.
Ben at.
Aa, öyle değil anneciğim.
Anne ben nasıl atlıyorum?
Bak ablan gibi ipi çevireceksin.
Ay ya. Karıştı.
Hadi anneciğim ipi çevir.
Bak ne yapacağız söyleyeyim mi? Bak önden ip geçince zıplayacağız.
Hadi Hasan Ali sen de at çevir.
Hasan dedi. Anne o ip daha mı büyük?
Hayır aynısı. Baban ikinize de aynısını almış anneciğim.
Bak aynısı. Bak boyunu ölçek.
Dur bir serek.
Yeri serek şöyle.
Boyunu bir ölçün bakalım.
Dur sen de.
Aynısıdır anneciğim, aynı yerden aldık.
Şurada.
Bak aynısı. Gördün mü? Hadi alın bakalım iplerinizi.
Hasan ne benim gibi yapacağım bak.
Dur biz seninle Hasan Ali ile biz çevirelim. Ver Hasan Ali bir ucunu, ablan ortada atlasın. Ver bir.
Hayır benimkini.
Tamam bir ucunu ver.
Sen de tut.
Geç ablası ortaya.
Ben tutayım.
Hadi atla bakalım.
Çevirin.
1, 2.
Biraz yerden tutun.
Aa, ama ip çok kısa, senin boyuna yetmez.
Hadi. Hadi.
1, 2, 3. Olmuyor Zeynep, elimde telefon var ya anneciğim.
Ben yapabilirim. Siz tutun benimkine. Evet.
Bir de Hasan Ali'yi deneyelim. Hasan Ali küçük ya, belki onun boyu yeter. Sen uzun boylu olduğun için ip kısa anneciğim.
Dur. Atayıma döneceğim.
1, 2, 3. Olmuyor, telefon elimde olduğu için.
Anne.
Hadi arkadaşlarınıza bay bay yapın.
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.